Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere sıralı bir model anlatacağım. Tek renk yazmalara uygun. Yazmamın markası Reyhan'dır. Kot mavisi olaraktan geçiyor. Yazmamı ve makasımı, iplerimi, yazmamı şöyle göstereyim. Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan kapıda ödemeli şekilde bu bütün ürünlerden alabilirsiniz. Hemen ip numaralarıma geçeyim. yedi yüz altmış dört. Bu rengimde yedi yüz altmış bir arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle zürafamı hazırladım. Modelimin şu kısımda zürafamı hazırladım. Hemen şuraya zürafa yapacağım tekrardan. Üst kısmına da bir, bir, iki, üç, dört, şuraya beş. Bakın. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane oluyor. Şuraya altıncı zürafamı arkadaşlar. altıncı zürafamı yaptım. Hemen onun iç kısmına bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Tekrardan onun yanına bir tane daha pırpır yapıyorum. Ve buraya iki tane pırpır yapıyorum. İki tane buraya pırpırımı yaptım. Yan tarafına iniyorum. İndiğim yeri de bakın. Burayı da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıyı da yapıyorum. altı. Şuradan bakın arkadaşlar. Tekrardan içine aldım. Şuraya iki tane pırpır yapacağım. bir, iki, şöyle iki tane pırpırımı yaptım. Onun yanında tekrardan iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şimdi ben diğer mavi ipimi takayım. Hemen diğer üst kısmını göstereceğim size. Bu ara yolu bu şekilde. Şurada beş tane bırakıyoruz. Bu önemli. Kendi yani modeli görünce fark edeceksiniz zaten. Şurası beş tane zürafa olacak. Şöyle yakından da göstereyim. Evet arkadaşlar, ben ipimi taktım. Biraz da modelimden yaptım. Şimdi bakın şuradan dibinden indik. Şuraya bir, iki, üç tane bakın. bir, iki, üç. üç tane zürafa yaptık. Ve o üç zürafanın şuraya başına geri aldım ipimi. Ve hemen yanına bir tane daha zürafa yaptım. Onun yanına bir tane daha zürafa yapıyorum. Şuraya bir tane tekrardan başa aldım. Bakın hemen yanına. Burada bizim küçük bir kayamız oluştu. Şuraya tekrardan düğüm atıyorum. Bir tane kaldı. Şöyle. Ve hemen şuraya yanına iniyorum. Yanına indim. Şu şekilde. Bakın. Yanına indim. Hemen şuradaki pırpırımın birinciye düğümümü attım. Bakın. Şöyle çok da bırakmayın. Şu şekilde ayarlayın. Düğümünüzü atın. Şuraya da böyle küçük bir yuva gibi bırakıyoruz. Bıraktık. Sonra başa şuraya tam şu kısma düğüm atıyorum tekrardan. Şöyle. Bunu yaptım ve bunun içine pırpır yapacağım şimdi. Tekrardan parmağımızı ilk önce ayarlıyoruz. Şu şekilde parmağımızla ayarladık. Arkadaşlar bu pırpırın püf noktası şudur. Şöyle parmağınızla bunu ayarlıyorsunuz. Şu şekilde şuradan Yandan şöyle yandan tutaraktan ayarlayaraktan devam ediyoruz. Şu yandakini onun boyunu hiza edeceksiniz. Şöyle kamera karşısında zor oluyor. Şurayı düzelttim. Hemen yanından bakın. Şuradan bak. Şununla şu tuttuğumuz pırpırımızın boyu eşit olacak. Şöyle kaç tane oldu? altı tane. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan şurayı eşit yapmam lazım. Kamera karşısında biraz bu pırpırları yapmak zor oluyor. Evet. Bu şekilde pırpırlarımızı ayarlıyoruz. Hemen bakın şu kısmından aşağıya iniyorum. Bunu da buradan tekrardan bir, iki, üç, üç tane yaptım. Şuraya kayasını tekrardan yapıyorum. Bakın. üç, iki, bir şeklinde iki oldu. Şöyle bakın. Bir kaldı. Tekrardan size pırpır yapımını bir kez daha göstereceğim. Hemen aşağıya indim. Şuradan bakın şuraya sıfır boşluk bıraktım bir tık. Hemen bunun içine tekrardan giriyorum. Şöyle buraya bir tane pırpırımı yapıyorum. Şu boyda. Buraya pırpırımı yaptım. Hepsinin, bu pırpırların hepsi aynı eşit boyda olacak arkadaşlar. Modelin güzel gözükmesi için buna dikkat etmeliyiz. Şu şekilde. Burada da yedi tane pırpırımız olacak.
Ben kamera karşısında olduğum için biraz zorlanıyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Şuradan bir tık daha şöyle çekeyim. Kaç tane oldu? beş tane yapmışım. Hemen iki tane daha yapacağım. altı. Şuraya bir tane daha yapıyorum. Gerçekten dediğim yöntemle yaparsanız arkadaşlar pırpırlarınız eşit olur. Ben şu an kameranın karşısında normal yaptığım pırpır şu arkadaşlar daha güzel. Bakın. Şöyle direkt aşağıya iniyorum. Bu şekilde devam ediyor. Ben şurayı da doldurayım. Hemen geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben modelimi bu şekilde bitirdim. Şöyle de göstereyim. Çok tatlı ve çok güzel bir model oldu. Özellikle bu yazmaya çok yakıştı. Şöyle çok tatlı. Bakın. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim buydu. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Bu modelin fiyat bilgisine gelirsek yüz altmış yüz yetmiş T L arasında veya daha fazlası da olabilir. Siz modeli yapın, deneyin, ona göre karar verebilirsiniz. Bugünkü videom buydu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.